Taking you just like the way I rain on you, how I rain on you.
Hepinize selamlar canlarım. Ben Adel. Bugün sizlerle birlikte bu arkada gördüğünüz havuzu iki yüz tane topla dolduracağız. Yuhu, başlayalım. Evet, zor olacak. Ve bense burada içeceğimi yudumluyor olacağım. İçeceğim de hazırlanıyor. Evet, geldi. Sadece izleyeceğim. Canım annem. Tamam, bizi izlesem ben de izlerim. Tamam çocuklar, siz yapın. Ya bari biriniz... Valla ben çekiyorum. Ben de içeceğimi yudumluyorum. Neyse. O zaman havuza girmek yok. Toplarla biz oynayacağız. Tamam. Yardım ediyorum. Evet arkadaşlar, daha bir iki tane top bu arada. Ben de yüzmek istiyorum. Siz atın üzerime. Ben yüzeyim arasında. Böyle direkt kutuyla boşaltın ya. Bu kutuların içinde onar tane var. Burada eşit tam dağıtamıyoruz çünkü kutular çok fazla burada. Kenara alın o zaman, durun. Ben kenara alayım şunları. Ay ay, suya girmeyeyim ben de. Anne sen de mayolarını giy. Hatta baba sen de. İyi madem, e, kamerayı buraya koyuyorum salıncağa. Koydum. Biz mayolarımızı giyelim. Siz de şu topları atmaya devam edin. Gelince yardım ederiz. Oh be, gittiler. Hadi yardım et bana da gelene kadar onlar topların hepsini yerleştirelim. Tamam. Ama göremiyorum. Şapşal gözlüğü çıkar. Evet. Kutuyu şöyle koyalım.
Bitti. Yaşasın. Evet, seninle çok hızlı bitirdik. Yardım için sağ ol bakayım. Çak beşlik. Bitirdiler değil mi? Evet evet bitirdiler. Gel içeri giriyoruz. Oh be sonunda. Yaşasın. Hoba. Baba bak bitirdik biz. Eve şey gelmeden bitirdik. Hadi beni denize atın. O zaman annesi tut bakayım. Atmayın oğlumu. Ya anne çok eğlenceli. Peki madem. Hoba. Kızım sen de istiyor musun? Aa baba sen atmadın ama. <laughs> Ay beni de bekleyin. Şunu iteyim. Hoba. Allah anne üzerime düşüyordun. Anne çok kötü düştün üstüme. İyi misin kızım? Şaka şaka iyiyim hadi. Devam ki. Takım yapalım olur mu? Olur, takım da olur. Evet evet takım olsun. Peki madem. Herkes eline ikişer top alsın. Kızım gel bir gözlüklerimizi çıkartalım. Bakın bu pufa oturmayın. Bakmadan oturuyorsunuz da gözlükler var, kırılır. Ben de bir tane alayım şöyle. Oba. Şimdi Temmuz'da ben. O zaman Adel'le de ben. Savaş başlasın. Baba. Al sana. Kafama atma. Atarım, al sana. Al al. İşte kaçalım bence buradan. Bunlar bizi de yiyecek. Evet abla yiyecekler bizi. Gel kaçalım kaçalım. Ayol bunlar kaçıyor. Arkadaşlar annemler hala havuzdan çıkmıyorlar. Çok ısrar ediyorlar. Biz de yani o kadar ısrar ne yapalım değil mi Temmuzcuğum? Tabii canım tabii. Girmek zorunda kalıyoruz. Biz de şu milkshake'leri de içelim, birazcık dinlenelim. Yine gireceğiz. Bakalım kaybeden bu sefer topları toplayacak. Evet. Ama bunların annemle babamın haberi yok. Evet hadi bakalım. Ama bizim var tamam mı Temmuzcuğum, o yüzden. Şimdi güzel oynayacağız. Ya ikimiz takım olalım. Olmaz ki, annemler çok güçlü olur. Tamam.
Hoba, takımları yeniden getirdik. Peki madem kızım, asılalım onlara. Hadi. Hücum. Anne beni kaçırdı bu. Tutuyor. Al sana. Lara. İyi misin? Ya karnıma geldi de top. Acıttı biraz. Neyse ben pes ediyorum. İyi madem. Yuhu, biz kazandık. Evet, buraları ablamla babam toplayacak. Öyle bir şey yok oğlum, öyle bir şey demedik. Ablam videoyu açarken öyle dedi ama. Ya hayır ama ya of. Kızım cidden öyle mi dedin? Yani e, biz kazandım. Nasıl? Bekle. Ama biz kaybettik oğlum. Niye bu kadar seviniyor? Ha hayt, sahi doğru. Ama babam hile yaptığı için kaybetmedi mi? O da doğru. Neyse hadi hep birlikte topluyoruz. Gayet eğlenceliydi değil mi çocuklar? Evet. O zaman hep birlikte toplayacağız. Hadi. O zaman videoyu kapatayım, öyle toplayalım. Evet arkadaşlar, bayağı bir eğlenceli bir videoydu bizim için en azından. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.